Arkadaşlar iki su bardağı kadar un, dört yemek kaşığı kadar yoğurt, bir yumurta koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Bir de tereyağı var. Tereyağımız da var. Tereyağımızı yarım, yarım paket margarinde eritiyoruz. Ve bir su bardağı zeyt, bir su bardağı yağ koyuyoruz. Yoğuruyoruz. Ondan sonra yoğurma işlemini bittikten sonra on beş yirmi dakika dinlendireceğiz. Kabartma tozu, vanilya koyacağız. on beş dakika bekleteceğiz. Arkadaşlar hamurumu yoğuruyorum. Bunları hamur haline getirdim. Yoğuruyorum beş dakika. Güzelce yoğurduktan sonra güzelce yoğurduktan sonra iç harcımı yaptım. İç harcımı göstereyim arkadaşlar. Ee, hamurum bu şekilde dinlenecek beş dakika. Pardon, on beş dakika dinlenecek. Evet, dinlendikten sonra biz e, iç harcımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, iç harcımı yaptım. Elmalarımı rendeledim. Bir su bardağı kadar şeker koydum. Ee, bir taşım kaynadı. Üzerine badem kırdım. Bademleri dövdüm. Şimdi bademleri göstereceğim. Arkadaşlar, evet, bademlerimi göstereyim. Bademlerim burada. Ee, ben bayağı iri oldu. İri yaptım. Bademlerimi iri yaptım. İri dövdüm. Şimdi bir taşım kaynamış olduğum, kaynatmış olduğum e, şeylerin üzerine bırakıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bunu karıştıracağız ve elmalı kurabiyemizi yapacağız. Arkadaşlar biz e, elmalı kurabiyemizi bu şekilde açıyoruz. Cevizden daha küçük büyüklükte, yani ceviz büyüklüğünde kesiyoruz. Cevizden daha küçük olabilir. Evet, şimdi böyle koyuyoruz. İç harcımızı da şöyle koyacağız. Bol koyuyorum. Güzel olsun diye.
Şöyle. Şöyle. İkinciye geçiyorum. Şöyle. Arkadaşlar açıyoruz. Şimdi iç harcımı koyuyorum. Bol koyuyorum. Güzel olsun diye. Şöyle yapıyorum. Şöyle sarıyorum. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar fırından fırından yeni çıktı. Şu an e, görüyorsunuz. Şimdi pudra şekerini sıcakken pudra şekerini dökeceğim. Evet arkadaşlar, pudra şekerini döküyorum. Bol bol döküyoruz. Çok güzel, harika bir tarif, enfes. Buna bayılacaksınız arkadaşlar. Ben çok güzel yapıyorum. Bu tarif gerçekten çok güzel. <clears throat> Buna bayılacaksınız. Biraz daha pudra şekeri döküyorum. Olmayanların üzerine döküyorum. Evet, mükemmel bir tarif. Buna bayılacaksınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.